Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Dilberoğlu Besicilik Kars. Şimdi bu yıl özellikle de üreticilerimiz, çiftçilerimiz yoğun bir şapla mücadele ediyor. Şu an gördüğünüz gibi biz de bu şapla mücadele ediyoruz. Türkiye'de nerede bakarsanız 20-27 tane fakülte var. Bunun çözümü yok mu? Biz bu hayvanlara iki aşı yaptığımız halde şu an hayvanlar şapa düşmüş. Ondan dolayı biz bu konuda duyarsız olan fakültelere sesleniyoruz. Lütfen bu emeğimizi boşa vermeyin. Emeğimizin karşılığını verin. Yani biz bunu ürettiğimiz zaman sizler de rahata kavuşuyorsunuz. Bizler bu mal olmasa sizler ne yapacaksınız? Peki biz size soruyoruz bu soruyu. Neden bu şapa bir çözüm bulunmuyor? Biz iki aşı yaptığımız halde neden bu hayvanlar bu haldedir? Her gün bu hayvanlara eziyet ediyoruz. Yakalıyoruz. Ondan sonra getiriyoruz. Tedavisini yapmaya çalışıyoruz. Yani bence bu olmaması lazım. Ondan sonra da kurbanda bir tane dana 200 liraya satıyor. Vatandaş diyor ki bu adam 200 liraya bir tane dana sattı. Kardeşim kolay kazanılmıyor gördüğünüz gibi. Hayvanlar işkence çekiyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Lütfen bu konuda duyarsız kalmayalım. Lütfen yardımcı olun. Fakülte 27 tane fakülte var Türkiye'de ya. Yeter ya. Ya buna bir çözüm bulun. Yani hiç mi sizin insafınız yok ya? Bu hayvanlar burada hep ölüyor. Telef oluyor bir sürü insanların malları. Şöyle gördüğünüz gibi bu hayvanların hepsi şap hastalığına yakalanmıştır. Sadece benim hayvanım tek değil. Burada sürünün içinde bir sürü mal vardır. Duyarsız kalmayalım bu konuya. Yani üretici ölüyor, ölüyor. Yani biz burada bazıları Ziraat Bankası'nda kredi çekmiş, bazıları evini satmış, bazılarını bağını satmış, bahçesini satmış bu hayvanları almak için. Lütfen bu konuda duyarsız olmayalım. Yani insanlara yazıktır. İnsanlar borç batağındadır. Ya yazık günahtır ya. Ziraat Bankası'nda çektiği kredilerle insanlar ayakta durabiliyor. Ayıptır ya. Lütfen bu konuda yardımcı olun. Gereken neyse fakülteler yapsın. Gereken çalışmalar neyse bu konuda duyarsız kalmayalım. Teşekkür ediyorum herkese. Hayırlı günler.